Alanya'mızın değerli başkanı Sayın Adem Murat Yücel'e teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Başkanım, gözünüz arkada kalmasın, makamınız emin ellerde.
Onda hiç şüphem yok.
Başkanlığıma hızlı bir giriş yapmak istiyorum. Bir diğer projem ise ha- çocuk hastanesi. Çocuk hastanesini yapacağım çünkü bir çocuk o hastaneye girdiğinde bütün işlerini halletmeli. Mübarek Ramazan ayındayız. Fırınlarımızın ve restoranlarımızın denetlenmeleri çok önemli. Çünkü en önemli şey halkımızın sağlığı ve bu denetlemeleri bizzat ben yapacağım. Alanya'mız Türkiye'nin cennet ilçelerinden bir tanesi.
Evet.
Nüfusumuz bazı illerimize göre, ilçe demiyorum, illerimize göre daha fazla. Hatta yanlış bilmiyorsam üç yüz elli binden fazla bir nüfusa sahibiz. Ve bu yüzden Alanya'nın artık il olmasını canı gönülden istemekteyim. Sinema olsun, macera parkı olsun, pazar yeri olsun, yeni belediye binası olsun, su üretim ve dolum fabrikası. Hepsini en güzel şekilde ben ve ekibim takip edeceğiz. Çocuklarına bayram hediye eden ve bu bayramı bütün dünya ile paylaşan ilk ve tek ülke Türkiye'dir. Bunun da mimarı Atatürk'tür. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyorum. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını saygıyla, sevgiyle, minnetle ve özlemle anıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni bu güzel günde yalnız bırakmadığınız için. Bir de unutmadan Ece Seçkin konserine bu bayramımızı coşkuyla kutlayalım diye bütün halkımızı davet ediyorum. Teşekkürler, saygılarımla.
Maşallah. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun Sayın Başkanım.
Da salıncakları da size bir örnek göstermek istiyorum.
Oo.
Bunun gibi bir çalışma düşünüyorum.
Maşallah. Engellilerle ilgili değil mi?
Evet.
Ama bizim belediyemiz zaten engelli kent yönetmeni uygulayan en iyi belediye. Bütün bakanlığın bile projelerinde hem ödül alan hem de uluslararası ülkemizi temsile giden belediye.
Evet.
Ama bu katkılara da ihtiyacımız var. Hayırlı olsun. Bunları da sizden bekliyoruz Sayın Başkanım.
Tamam. Bu benim görevim. Teşekkürler. Evet, buyurun, dinliyorum. Evet, elimden gelen her şeyi yapacağım. Teşekkürler.
Sayın Başkanım, var mı emriniz?
Yok, teşekkürler.
Gel. Şöyle, hadi.